Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Damla podyumda.
We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know, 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 we know. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't, party won't. We know where it's at, crank the volume, crank volume, crank the cancel all your plans because this party won't, party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum?
Bilmem, sen biliyorsun.
Genç girişimcilerin olduğu bir konferansta konuşmaya gidiyorum.
Gel bakalım.
Kendi hayat hikayemi anlatacağım birazcık.
Konferans.
Emel.
<clears throat> İki parça değil mi?
Evet, iki parça.
Bustier ve pantolon. Çok yakışmış.
Hı hı. Teşekkür.
Üzerindeki pardösünün ben direkt yerde bitmesini isterdim pantolonunun boyunda. Ayakkabıyı tokalı istemezdim.
Görelim detayı hemen. Öbür taraftan.
Ayakkabı ve çanta takı
Bak şöyle yapıyorsun.
Ay pardon. Ha.
Şöyle yapacaksın, bekleyeceksin.
Evet.
Tamam.
tokalı olarak değil de sade hayal ettim.
Tuğba buraya çarptı Öykü Hanım.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Ay terliği bana uçtu.
Ben yapmadım gerçekten, buraya çarptı.
Sen yapmadın, anladım.
Ben yapmadım, buraya çarptı. Ben ister miyim terliğim orada olsun?
Hayatım, paralel evrende burası ne saray ne prens var. Kusura bakma, peşinden koşacak kimse
Ha.
Terliğini kendine al.
yok.
Nasıl isterdin ayakkabıyı çok anlayamadım.
Evet.
Sade isterdim. Tokasını görmek istemezdim.
Anladım.
Ya çantayı daha küçük. Biraz karışık buldum ben. Takıyı da beğenmedim.
Yani hep küçük.
Saçın ama yüzün çok güzel.
Teşekkür ederim. Yani hep küçük diyoruz ama yani ben günlük hayatta şöyle, günlük hayatta normalde hiç küçük çanta kullanamam çünkü çok fazla malzemelerim vardır.
Bir tık daha küçük olabilirdi üzerinde.
Bir yere gittiğimde de muhakkak yani yemeğe gitsem dahi tamam yani konsept gereği küçük çanta kullanmamız gerekiyor okey ama yani her
Emel de öyle.
<laughs> Evet.
yerde aynı şekilde kullanmak istemiyorum açıkçası.
Ayşegül.
Konferans demiştin değil mi?
Evet, konferansta konuşmacı olarak gideceğim.
Nur Hanım bir şey söylemişti böyle bir konsepte. Konferans konuşmalarında straplez giyilmez hiçbir şekilde. Resmiyetten kaynaklı diye öyle hatırlıyorum. Yine söylerler belki.
Yani kadın girişimcilerin olduğu bir etkinlik olduğu için onu orada çıkartacağım bunu.
Evet ama konferans mı diye o yüzden özellikle sordum.
Zaten bunda boş kalmasın diye koydum.
Onun dışında çantanı Daha küçük ve daha detaysız beklerdim. Ayakkabılarını sevmedim. Paça boyunun biraz daha uzun olması gerekti. Bir de bu takılar ona çok şey kalmış.
Fazla gelmiş.
Hem fazla hem kalın hem de biraz daha bu klasik kombini farklı bir şekilde yorumlamış.
Evet.
Yani bunun takısı değil, onu söylemek istiyorum. Bakınca güzel şık gözüküyorsun ama karışıksın.
Yani takı deyince de şöyle bir durum var. Şimdi buna inci gitmiyor, hani boncuk gitmiyor.
Yok yok. Çok ince belki bir zincir. Zaten
Emin ol şöyle zinciri de taktım. Yani o kadar boş durdu ki ilk geldiğim gün de çok önüm boş demiştiniz. O yüzden takı konusunda afallıyorum ama yani ben bunu beğendim yani.
Şimdi konferans konuşması yapan insanlar gözümün önüne geliyor.
Ayşegül başkaları da yorum yapsa mı?
Ha evet.
Topla.
Yani o yüzden takı da çok öyle ağır olması gerekmiyordu bence.
Gizem.
Merhaba, buradayım.
<laughs>
<chuckles> Ben kombinle en çok uyumsuz olan parçayı trench coat olarak gördüm. Onun yerine aynı formlarda takım elbise ceketi gibi yere kadar inen bir ceket beklerdim. Hem o dekolteni biraz rahatlatırdı, biraz daha kapatırdı, daha hoş görünürdü. Bir de ince bir su yolu da takabilirdin o kombinle. Kravat detayıyla bir renk katmışsın, olabilir. Ama genel anlamda karışık duruyorsun. Tabii oradan daha doğrusunu öğreneceğiz bana göre.
Vanya.
Merhaba.
Merhaba.
Biraz arkadaşlarıma katılıyorum. Korsen çok güzel, pantolonun çok güzel. Takını hiç beğenmedim. Mesela siyah bir çoker olabilirdi. Siyah sade bir çoker. Trench coat'unu da beğenmedim. Onun yerine Gizem'e katılıyorum. Böyle blazer ceket ama oversize üstüne takabilirdin. Çantanı da pek beğenmedim. Modelini beğenmedim. Aslında büyük çanta olur bu kombine ama model olarak ben biraz beğenmedim. Yoksa ayakkabın güzel.
Ya şöyle blazer cekette yani ben de duruyor valizimde ama giymeyi tercih etmedim çünkü konferans konuşmasına ceketle durmak istemezdim, istemem.
Puanları görelim.
Sadece oraya girerken trench coat'la girip konuşma esnasında bunu çıkartmayı hayal ettim. O yüzden blazer'ı kendime
Görelim Ezgi.
Zaten giymek demedim.
uygun bulmadım.
Ya üstüne koyarsın öyle.
Anladım.
Su 3 soralım mı ya da?
Evet, soralım.
Selam.
Selam.
Kravat detayın olduğu için kolyen oraya fazla olmuş. Ben de ince bir zincir isterdim veya küçük bir su yolu isterdim. Ceketini beğenmedim, çantanı beğenmedim, ayakkabını uyumsuz buldum. Sen güzelsin, büstiyerin ve paltonun güzel. Normalde 2 verecektim ama 3 verdim.
Gerçekten bunu bundan kaynaklı verdiğini düşünmüyorum.
Tamam.
Peki diğer arkadaşlarımız neyden vermiş? Sorarsın istersen.
Ayşenur neden?
Yani diğerlerini şöyle, burada en fazla seninle ilk samimi oldum ve sen çok alıngan bir kızsın.
Hı hı.
Az önce verdiğim puanlamadan kaynaklı birazcık bunu yaptığını düşünüyorum.
O zaman sileyim, ben 2 yazayım.
Yo, yani istediğini yapabilirsin. Bu problem değil.
Yani hayır. Şöyle ben sana 2 vereceğim demiştim. Ama baktığımda 2 verecektim. Çünkü zaten ben de
Yani bence kesinlikle ikilik bir durum yok.
ben de öyle düşünüyorum biliyor musun? Üçlük değilim ama bu böyle olmuyor işte. Ne yapalım işte böyle.
Ama Su, ben başka bir gezegende, başka bir yerde Rihanna değilim.
Şimdi değilsin. Sen buradasın, burada olduğun halde yok olmuyor. Ben en azından başka bir yerdeydim.
Evet ve ben kendim olarak gelmeyi tercih ediyorum.
Ben en azından başka bir yerdeydim.
Bir başkası benzer biri olmak istemiyorum.
Olmadı. Risk aldım. Hani eğlenelim falan filan istedim.
Ben kendim olarak gelmek istiyorum ve kendimi yansıttığımı düşünüyorum.
Tamam, ben de şimdiki zamanda konuşayım. Şimdiki zaman. Sen paralel evrene gittin geldin ya benimle beraber gezdin uyumadı dedin ya.
Evet.
Ben de şimdiki zamandan bahsediyorum. Kolyen olmamış, takın hiçbir şekilde olmamış. Oradaki zaten kravat detaydır zaten. Verdiğim bir detaydır. Sen bunu bile bilmiyorsun.
Hı.
Gitmişsin kolye takmışsın oraya. Üstündekini beğenmedim.
O zaman da boş diyecektiniz.
Beğenmedim üzerindekini. Pantolonun ve büstiyeni beğendim. Çantanı ve ayakkabını, ceketi, trench coat'unu beğenmedim. 2 verecektim ama vermedim.
Tamam hadi tamam. Bahane 4 mü?
Evet.
Sen nereden kırdın?
Ben genel olarak çantasından, trench coat'undan ve takıdan kırdım.
Yani neyse.
Hazır mısın? Efendim söyle söyle.
Öykü Hanım şöyle bir durum var. Ben dörtleri beşleri kabul ediyorum ama üçleri hiç kabul edemiyorum. Çünkü ben üçlük olduğunu düşünmüyorum.
Verirken iyiydi.
Yani yine jürimizden duyacağım. Belki doğrusunu ben yapamamışımdır. Ama arkadaşlarım adil olduğunu düşünmüyorum şu an.
Yani sen de verirken öyle veriyorsun. Adil vermedin. Asla adil vermedin.
Yani ben ilk defa
Biraz yeni gelip bu kadar acımasız
Adil vermedin.
Su sana verdim diye ama bir şey söyleyeceğim.
olmak yürek yemek aslında.
Adil değilsin o zaman, ben de aynı konudayım. Sen burada melek taklidi yapamazsın orada durup da.
Jürimiz de aynı puanı verdi.
Burada ben böyle giyindim de insanlar bana adil değil deyip konuşamazsın. O zaman sen de adil değilsin. Demek ki içten pazarlıklısın demek ki o da.
Neden adil değilim? Neden adil değilim?
Doğru mu? Ben neden adil değilim mesela?
Neden?
Onu söyle.
Çünkü jürimiz zaten sana 3 verdi.
3 verdin diye desene. Ya sen jüri misin?
Ama jüri sonra karar veriyor.
Jüriden önce verdin.
Tamam.
Ben de
Puanı önce siz veriyorsunuz.
Tamam ben önce veriyorum ama ben de o esnada jürimizi dinliyorum.
jüriden önce veriyorsun, verdin. Şu an onun arkasına sığınamazsın.
Hayır, ben jürimizi dinliyorum.
Şu an onun arkasına sığınamazsın.
Belki benim yanlışım var ve ben bunu göreceğim.
Bana göre sen adil değilsin o zaman.
Neden?
Bana burada adilmişim. Ben neden adil değilim? Ben de aynı soruyu soruyorum. Bak şu an karmaya girdik. Böyle girdik bak karmaya.
Hayır, sana adil olmadığımı neden düşünüyorsun? Onu merak ediyorum.
Sen dediğin diye ben de sana düşünüyorum.
Karmaya gir.
Empati yaptırıyorum sana. Sen öyle düşünüyorsan ben de ince yoldan diyeyim ki ben meleğim. Ben 3 puanı adil olduğum için veriyorum. Sen de diyorsun ki ben de adil olduğum için veriyorum.
İyi tamam peki.
Pardon, sen jüri misin de 3 puanı o kadar eminsin kendinden?
Ama tamam jüri olmak zorunda değilim.
Jüriden önce verdin. Jüriden önce verdin.
3 vermem için jüri olmak zorunda değilim.
Nasıl acıyor değil mi? İnsan uğraşıyor ya.
Yok, hiç de acıtmıyor.
O zaman bana üçlerin hesabını sorma.
Gerçekler acıttığı için şu an sana 3 bu şekilde hissettirdi.
Gerçekler acıtır dersen o zaman bu da senin canını acıtıyor.
O yüzden 3 verdim. Problem değil.
Gerçekler acıtsın o zaman.
Okey, problem değil.
Devam et yoluna. 3'ü al. Sadece bana vermişim gibi davranma. Herkes 3 verdi. Dilim bana mı çıkıyor yakınım diye sana?
Problem değil.
Niye sana çıkıyor sesi sadece?
Evet ben niye açıklıyorum? Bana sordu çünkü.
Ben merak ettim.
Evet.
Sen niye sormuyorsun?
Ben de zaten soruyorum. Diyorum ki neden sadece bana soruyorsun, diğerlerine sormuyorsun?
Çünkü Su şöyle bir kişiliğe sahip.
Ya benim kişiliğimi tanımıyorsun kardeşim.
Bak, hayır ben burada 2 günlük ya bir şey söyleyeceğim.
Burada niye böyle herkes gelip her gelen bana oynuyor ya. Bu ne böyle ya? Bıktım artık ya.
Bir dinle, dinle, dinle.
Ya gerçekten bu kadar çok konuşmayı hiç sevmiyorum ama neyse. Şöyle bir şey, kendini anlatıyorsun okey de yani. Burada jürimiz sana bir puan verdi. Ben de aynı şekilde verdim. Ama sende bir surat var. Yani surat ifaden var. Böyle hiç kimseye bakmak istemiyorsun. Ya ölüm kalım meselesi değil. Bir yarışmadayız.
Canım sen iyi misin? Arkada herkesle konuştum ben az önce. Ayşegül'le de konuştuk. Sen de konuşuyorsun ya. Sen daha yeni gelmişsin. Ne algı şey yapıyorsun, algı yapıyorsun sen millete.
Ya yeni geldim. Bu neyi değiştirir?
Neden bunu yapıyorsun?
Bu neyi değiştirir?
Niye benimle uğraşıyorsun şu anda? Niye benimle uğraşıyorsun?
Niye seninle uğraşayım?
Niye benimle uğraşıyorsun?
Bu kadar hırslanma. Hırs güzel bir şey ama bu sana zarar veriyor.
Tamam, niye benimle uğraştığını merak ediyorum.
Bu kadar.
Neden benimle uğraştığını merak ediyorum.
Zarar veriyor bu sana.
Diyorum ki sana neden benimle uğraşıyorsun?
Seninle neden uğraşayım?
O zaman üçü sualini bana sorma.
Tam sormadım zaten.
Tamam mı? Bu kadar.
Bitti.
Allah Allah. Gelmiş buraya masum oyunları yapıyor ya her gelende. Ne oluyoruz ya? Benimle uğraşmayın kardeşim. Ben kendi neşemdeyim. Bilmem neyimdeyim, yolumdayım. Benimle uğraşmayın <laughs> tamam mı? Benim üstümden prim yapma. Prim yapma benim üstümden.
Ay senin üzerinden prim yapacak asla o kalitede öyle bir insan değilim.
Prim yapıyorsun şu anda. 3 verirken de prim yaptın bana.
Merak etme.
Farklılık mı yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sabahtan beri 10 tane kusur sorup herkese 5 veriyorsun, 4 veriyorsun.
Ya gerçekten çok konuşarak neyi bastıracağını zannediyorsun?
Bana bakıyorsun. Terlik deyip bana 3 verdin. 3, 3. Terlik dedin, 3 verdin. Ne alaka? Neden bahsediyorsun?
Tamam Su.
Tamam mı? Senin kadar ben de emek veriyorum. Hakkımı da yedirmem kimseye. Net.
İyi, tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Bol şans.
Hoş geldin Damla.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Genç girişimcilerin olduğu bir konferansta konuşma yapacaksın.
Evet.
Şimdi ben yani şöyle söyleyeyim, ceket çok alakasız olmuş, onu söyleyeyim. Çünkü içindeki şeyi beğenmedim. Straptezi beğenmedim ben.
Hı hı.
Yine ceket olmayıp straptezin yerine böyle güzel bir ipek gömlek görmek isterdim. Ya da yani straptez ve kumaş pantolon artı o ceket bir alakasız geldi bana, karışık geldi. Ayakkabılarına bir bakayım. Deri, çantan da
Evet, çantamda da deriler var.
hı hı. Çanta okey. Ayakkabı çanta beni rahatsız etmedi ama dediğim gibi ben şey isterdim. Daha böyle bir ipek gömlek ya da başka bir üst isterdim. Yani böyle buradan baktığımda bu straptez üst çok kel alaka yani.
Hı.
Bir de ceket neden üzerine aldın böyle bir trench coat?
Yani çok boş dursun istemedim. Sadece içeri girerken üzerime geçireceğim bir ceket olarak görmek istedim.
O zaman böyle bir soğuk bir havada yapıyorsun galiba.
Evet, ilkbahar sonbahar gibi düşünebiliriz.
Tamam, anladım. Hı hı.
Yok, ceket çok güzel bir ceket. Ben çok severim zaten trench coat'u ama sadece dediğim gibi bu üç parçayı birleştiremedim. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Bugünün düşük puanını ilk sana veriyorum. Ama yarına yüksek vereceğime eminim.
Teşekkür ederim.
Damla hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Bordo kravatı yok edebilir miyiz?
O onunla birlikte galiba.
O şey dikili.
İçine sokar mısın lütfen?
Sokayım.
Görmek istemiyorum bunu çünkü. Gereksiz.
Yani şöyle oldu en fazla.
Ha, çok güzel oldu. Bak şimdi sadece kırmızı böyle band gibi şahane durdu.
Hı hı.
Trench coat bu tarz krep ve daha abiye şeylere giydiğin zaman da çok zayıf kalır. Bunun üstüne bir şey giymek istiyorsan kaşe palto yere kadar uzun ya da blazer ceket giyebilirsin. Birazcık daha uzun basının şeyi de kapatmak adına. O tarz şeyleri omuzda alabilirsin. Şimdi trench coat'u çıkartalım. Tamamen çıkart. Yerine koy istersin.
Hı.
2 dakika. Evet. Ben üstündeki çok beğendim. Çok güzel duruyor. Çok güzel vücudunu sardı.
Teşekkür.
Ayakkabı ve çanta çok spor kaldı. Tamam, şimdi sen böyle günlük bir yerde gidiyorsun. Ama açma deri değil. İşik istiyorsan rugan olsun. Kalın topuk, seni biraz daha yükselecek bir ayakkabı.
Hı.
Aynı şekilde çantada böyle bir işik vermek, rugan çanta, güzel bir çanta elinde alabilirdin. Ve takı. Takı da spor kaldı. Takındaki şimdi o abiye güzel bir üst güçlenmek adında birazcık taş olabilir ya da simsiyah çoker olabilir. Ama ortadaki bir taş olur, bir şey olur. Biraz da onu yükseltmek lazım. Metal şeylerden değil.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi ben aslında bunu birazcık sporlaştırmayı bilerek yaptım.
Hı hı. Evet.
Yani platformlu ayakkabı da giyebilirdim dediğiniz gibi o tarz şeylerde.
Evet.
Yani spor kaldığını biliyorum aslında. Çok ağır bir ortama gittiğimi düşünerekten yapmadım.
Evet.
Yani konsepti bilerek o şekilde söyledim.
Evet. Tamam.
Yani bilerek sporlaştım.
Ne olur o zaman? Sporla sporlaşmamak adında bu tarz kolye değil. Biraz şey hareketli olduğu için böyle bir çok böyle sıradan bir kolye bu.
Hı hı.
Mesela Nur'un üzerindeki kolye var ya,
Nur'un kolyesi.
Evet.
onu biraz şeyde güçlenmek adına böyle bir şey takabilirdin.
Hı hı.
Öyle bir düz şekilde metal bilezikler takabilirdin. Güzel bir ceket, dik vatkalı güzel bir ceket olabilir ya trench coat olabilir. Çok güzel olurdu. Ama tekrar diyorum, rugan çanta neden ve rugan ayakkabı? Çünkü üzerindeki krepi bu açma deri, o metallarlar biraz aşağıya çekiyor.
Hı.
Sporlaşlamıyor, uymuyor, uyum sağlamıyor.
Anladım.
Dümdüz deri olursaydı daha iyi olurdu. Kalın topuklu daha spor olur.
Evet.
Genel hava kötü değil. Bir karışıklık durum var. Ben üstündeki çok beğendim, kravatsız.
Hı hı.
Ama çanta, ayakkabı, aksesuarlar, trench coat'unu da yanlış kullandığın için 3.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederim.
Vücut çok güzel bu arada ya.
Çok.
Çok güzel vücudun var.
Üstündeki güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok.
Evet, Damla tam bir esmer güzelisin gerçekten.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Genç girişimcilerin olduğu bir konferansta konuşma yapacaksın.
Evet.
Ben İstanbul Ticaret Odası Kadın Girişimciler Kurulu'nun 2 dönemdir icra komitesindeyim.
Ya.
Yaklaşık 8 yıldır çok güzel projeler yaptık girişimcilere, özellikle kadın girişimcilere.
Evet.
Benim için de çok kıymetli bir konudur. Kadının çalışmasını, üretmesini desteklemek. Bu üzerindeki kıyafet bir konferansa hiç uygun bir kıyafet değil.
Hı.
Dekolte tabii ki giyebiliriz. Zarif olduğu sürece. Bize çok yakışır her kadına. Çünkü dekoltemiz güzel, güzel taşıyoruz. Sen de öyle. Ama bu kadar ciddi ve resmi bir yere ceketsiz mümkün değil.
Hı.
O yüzden ben başka bir şey yorumlamayacağım.
Evet, üzüldüm. Ya en azından şu anda öğrendim yani. Üzüldüğüm nokta, ya eksiklerimi görüyorum, anlıyorum.
Tabii ki.
Az önce arkadaşlarıma da çıkıştım. Ben orada mesela haksızsam haksızım. Şu an kabul ediyorum mesela. Bunu sizden duymayı, zaten duymayı istiyordum.
Tabii. Tabii.
O yüzden hiç problem değil benim için. Teşekkür ederim.
Ben nereye, nasıl giyeceğiyle ilgili bir yorum yaptım.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü geri kalan her şey söylendi.
Evet.
Trench coat burayla hiç ilgili değil. Deriler de aynı şekilde, aksesuarlar da. Yani bu toplantıya değil de bir akşam yemeğine gitseydin yine bu şekliyle beğenmezdik.
Anladım. Peki.
Damla, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu senin kendi ten rengin mi yoksa güneşten mi?
Bir tık evet bronzlaştım, tatildeydim çünkü. Ama genelde de koyu tenliyim zaten.
Koyu ten. Çok çok
Evet.
Bu daha tenli Damla.
güzelsin. Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok esmer güzelimiz.
Sağ olun.
Al onu istersen.
Teşekkürler. Evet.
3.3, 11.3 garanti potadasın.
Üzgünüm.
<laughs> Gün böyle.
Okey.
Ne yapalım? Geçmiş olsun.
Tamam. Teşekkürler.
Geçebilirsin Damlacığım.
Sağ olun.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.